Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ice Monster oynuyoruz.
Evet.
Kardeşimle bir de.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çok az kaldı beş yüz abone olmamıza.
Evet arkadaşlar. Em, şimdi arkadaşlar başlamak için buradan herhalde seviyeyi falan seçiyoruz da.
Lütfen. Ama başlayamıyoruz.
Normal, tamam normal. Ee, nereden başlayacağımızı ben biliyorum galiba. Bak buradan başlıyoruz. Bu mor düğme var ya.
Tamam.
Ben bastım gittim.
Ben de basayım. Aa, ben de geldim. Ha. Ha.
Şimdi burada böyle başlıyoruz.
Hello?
Güzel.
Hello? Uh, this is Alan Columbus from the uh, G D L Arctic Expedition.
Ah, biri konuşuyor bizimle. Deniz burada çok güzel bir inek olsaydı kızartırdık ha.
If you're hearing this, you've just entered our radio frequency.
Gel şimdi kızağa bineceğiz. Sen binebiliyor musun? Aa, sen de kendi kızağına bin.
Proceed into the valley to our expedition pod. Once you've arrived, you'll be greeted with hot cocoa and marshmallows.
Şimdi sür, yürüme tuşuna basalım.
No, Alan, we're out of marshmallows.
Oh, my mistake.
Arkadaşlar bunlar böyle bir şeyler konuşuyor.
Uh, we've run out of marshmallows, so if you can bring some, that would be great.
Ne oluyor? Gel buraya.
Alan out. Or over.
Dur, şurada marshmallow vardı sanki.
Uh, Sasha, what do you say in these things?
Ne?
Marshmallow falan diyorlar. Bekle sen. Hoş geldiniz falan diyor. Şu sandıktan ben marshmallow alacağım.
Gibi. Elime bir şey geldi benim de öyle.
Bana da geldi. Buz canavarı diyor.
Ya, bu canavarıyla mı savaşacağız?
Bilmiyorum ki. Gel beni takip et.
Ediyorum. Arkandayım.
Sakın korkma.
O çok korkunç oldu.
Aa, şurada bir yer var, oraya gidelim. Sarı bir yer var, gördün mü?
Gördüm şurada.
Hadi arkadaşlar bakalım neler olacak şimdi.
Arkandayım. Evet arkadaşlar, bu canavarıyla savaşacağız herhalde.
Tamam geldik, kazağını park et ve gel.
Heh.
Buradan ben içeri girmenin yolunu arayacağım.
Ben de.
Hadi. Aa, giriliyor sanki. Aa, aha ben girdim.
Ee, ben giremiyorum.
Aa, burada kapı varmış zaten.
Ben giremiyorum. Ama ben giremiyorum.
Tamam. Çok kolay. Be
Hmm, üf.
Çok kolay girmesi. Bak buradan böyle geliyorsun, böyle zıplıyorsun, sonra geliyorsun, geçiyorsun. Şimdi hızlı bir şekilde gel. Hayır.
Ya.
Gelmen lazım. Bekle, ben ne yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar sonunda girebildik. Burada ne yapacağız biz ya? Burada çıkış var zaten.
Saçma sapan bir şey burası.
Ee ne alaka? Ben kızağımı sürmeye devam edeceğim. Gel.
He?
Ben kızağımı süreceğim.
Ben de.
Çok eğlenceli.
Bum.
Buz canavarı falan diyorlardı.
Evet.
Yok ki.
İleride olur olur. Şu kısımlara gidersek bu canavar olur.
Evet.
Ama bu canavarı ben savaşmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar.
Neyse gidelim.
Ben korkmuyorum çünkü
Hadi gidelim. Aa arkadaşlar zombiler falan gelmiş.
çok uzakta zombiler var arkadaşlar. Ben bana böyle bir alet geldi. Şimdi onunla onlara vuracağım. Al bakalım.
Bana da.
Aha işimi bitirdim. Gel buraya. FeroBo ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Hadi bakalım. Oo, lan saldırıyorlar.
Öleceğim sizi.
Ezemezsin. Sıkman lazım, sana saldırıyorlar. Böyle yay gibi bastıracaksın. Matkap. Evet. Oo, lan bir şeyler oluyor. İşimizi bitireceğim. Al bakalım, al bakalım.
Ben benim yüzümden.
Ezeceğim, gel şurada arkadaşını. Lan senin benim senin şeyler benim işime gidiyor. Al.
Ben bir de
İşimizi bitireceğim. Aa ne oluyor? Lan. Sıkıştım. Arkadaşlar. Aa, aa. Aa öleceğim olamaz. FeroBo ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Öldüler mi?
Altında bir tane var.
Al bakalım. Ya reklam geliyor sürekli. Tamamdır.
Şunlar da var.
Bitti mi işi? Sonra aha onu da öldürdüm. Altında olanı da öldürdüm. Şimdi gidelim bakalım. Çok güçlü zombiler çıktı karşımıza az önce. Bir de böyle yardımcı çağrı. Aa bir tane kalmış, bir tane kalmış. Bu ile işimi bitirebilir miyim?
Sen onu
Tamamdır. Bunu da işimi bitirdim. Acaba benim geyiklerimi öldürebiliyor muyum? Niye öldüreyim ki zaten? Öldürmedim.
O nasıl zombilerdi be?
Öldüremiyorsun.
Sonunda kurtulduk.
Evet arkadaşlar, kurtulduk sonunda.
Arkadaşlar neredeyse e, ölüyordu. Vallahi.
Bir ben bunu matkabı sana denemek istiyorum.
Hayır.
Sen bana dene istiyorsan.
Sana bunu mu?
Evet. Böyle yay gibi sıkıyorsun.
Tamam. Bekle.
Görüyor musun? Eğlenceli mi? Bekle mesela şöyle biri olsa orada var ya çok güzel fırlatırım. Bir de bitmiyor böyle sürekli matkap. Çok iyi bir şey.
Sınırsız mı? Tatlı.
Acaba yeni yaratıklar gelecek mi?
Gelir
Arkadaşlar. Aa, zombi köylüler geldi. İn bence o şeyden, kazak kızaktan Enes. Saldır matkabınla.
Lan bana bu
Matkabınla saldır, onlara doğru sık.
Ya ama reklam çıktı.
Tamam. Aa lan, yanlışlıkla seninkine bindim. Aa, seninkini bitiriyorlar. Bırakın lan onu. Bana saldırıyorlar. Seni, seni kurtardım, işte bu.
Başka var mı?
İşte bu kadar. Bittiler herhalde.
Ben seninkine kaçırıyorum.
O seninki ki zaten.
Ben. Ha bu benim mi?
Çok güzel bir maceraydı değil mi?
Evet ya.
Gel buraya, şimdi seninle kızak yarışı yapacağız. Ben dağlara çıkacağım. Beni takip ediyor musun?
Ben de şunu ben şuralara.
Arkadaşlar öyleyse biz dağlara çıkarken videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. Ya da dur, bye bye değil. Son bir çıkış yapacağım. Aa, sana sıkamıyorum, sana sıkacağım. Bekle. Ya. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.